Merhaba arkadaşlar. Sizlere birkaç konuda açıklama yapmak istiyorum. Koronavirüsü da baş belası olan bir hastalıkta sorumluluğumun gereğini yerinde getirmek istiyorum. Tabii ki diyeceksiniz sizler hangi kuruluşta, kamu kuruluşta görev alıyorsunuz diye bu sorumluluğu. Ben vicdanen bir iş adamı olarak, orta gelirli bir iş adamı olarak vicdan olarak gereği duyuyorum. Bakıyorum ki sosyal medyaya bizim bazı arkadaşlar var, bazı insanlar var. Kimleri bir eline bir kitap almış, kimlerin eline bir tane bir yazı almış. İnsanlara vaattan bulanıyorlar. Diyorlar ki biz dua edelim, kitap okuyalım, evimizde kalmak, evinizde kalın, evinize çıkmayın. Şimdi biz inşaat sektörden gelmeyiz. Biz bu inşaat sektörden tabii ki profesyonel olarak geliyoruz. Bu sektör şu anda gerçekten ne kadar zor olduğunu herkes bunu biliyor. Şimdi bunun gereği duymanın nedeni de nedir? Tabii ki bizler çalışan olarak, işveren olarak bunları gerçekten çok iyi biliyoruz. Çünkü bir aydır bu insanlar evinde kalıyorlar. Acaba sizler de soruyor musunuz? Bu insanlar kendi evinde duruyorlar. Acaba bu insanlar kiranı ödüyorlar mı? Elektriği ödüyorlar mı? Su ödüyorlar mı? Doğalgazı ödüyorlar mı? Sizler derken ben birkaç konuda açıklama gereği duyduğum için bazı insanlar tabii ki rahatsız olacak. Ben bir Ağrı iş adamı olarak tabii ki bir görev olarak bunu üstleniyorum. Bazı bizim dernek başkanları var, köy dernek başkanları var, Ağrı Federasyonu var, Baydar Derneği var. Bunlara bakıyorum tamamen susmuşlar. Hiçbir şey yok. Siz bu insanlar binlerce size aylık ödediler. Derneği ayakta tuttular. Neden tuttular ki? Zor zamanında bu dernek de onlarda yardımcı olsun. Yardım etsin. Bu dernek derken sadece insanlar ölmesin, taziye gelip Fatiha okumasın değil. Bu dernekler zor günler için vardır elbette yani. Sizler bu insanların üzerinde, derneklerin üzerinde siyaset yaptınız, kamu kuruluşlara gittiniz, her yerde iş aldınız, ihale aldınız.